Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ambulans açacağız ama babamla birlikte.
Herkese merhaba.
Şimdi poşetin içinde şimdi açıyorum.
Evet, bugün ne açacağız? Ne ambulansı açıyoruz?
Barbie.
Barbie'nin ambulansını. Getir bakayım o poşeti.
İşte bu. Ay bu. Bu.
Evet. Evet, açabilirsin artık.
Tamam.
Bekliyoruz seni. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Şimdi bantı açayım.
Ama kutusu falan da çok güzelmiş yani. Gerçekten büyük.
Evet. Evet.
Kameraya bile sığmıyor.
Evet. Şimdi öbür bantı da açayım. İçinde o kadar güzel şeyler var ki inanamayacaksınız.
Gerçekten mi? İçinde çok çok güzel şeyler mi var? Aha çıktı. Arabamız çıktı. Ambulans çıktı.
Evet.
Ambulans çıktı. O evet, onu şeyi kutusunu kenarıya koy. Onda bir şeyler daha var çünkü.
Burada da var.
Evet, en son alalım onu. Sen şimdi bu ambulansı tanıt bize.
Şimdi bunu arkasından açalım. Burada şöyle açalım. Bakın. Bu burası. Burada bir bu var. Bakın bunlara en son açalım. Çünkü içinde küçük şeyler de var. Burası da açıldı. Şimdi bunun içindeki şeyleri çıkartalım. Arkadaşlar şimdi bunu açtım. Bunun böyle bir şey var. Böyle tutacak.
Neymiş o? Ne işe yarıyor?
Böyle.
Ha, o şey galiba.
Evet.
Sedye.
Evet, sedye.
Sedye. Hastaları koymak için sedye.
Evet. Bunun şeyleri de var. Tekerlekleri de var ama nerede? Şu küçük eşyaların orada.
Tamam, onu da kenarıya koy.
Şöyle.
Başka ne varmış içinde?
Bunun
Ne varmış içinde?
içinde koltuk. Bir de bu.
Evet, orası neymiş?
Çocuklar için oyuncak yeri.
Çocuklar için oyuncak yeri mi yoksa o şey mi acaba?
Oyuncakla
Acil müdahale etme yeri mi?
orada oyuncakları oyuncak koyuyorlar. Oyuncak satıyorlar. Arkadaşlar şimdi bunları açtım.
Küçük eşya açtım. Bakın
Onlar neymiş bize gösterir misin kameraya?
bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kulaklarına bakıyor galiba, bilmiyorum. Şunu buraya koyalım. Bakın burada da göz şeyi var. Burada da el şeyi var.
Orası röntgen aleti mi acaba?
Röntgen, evet. Şunu aç. Şimdi iğneyi koyacağım. Burada iki tane ilaç var. Burada da buraya yapıştırma yapıştıracağız.
Evet, stikerlarını yapıştıracağız onların.
Evet.
Başka ne varmış? Onlar da stickerlar galiba.
Evet.
Stickerlarımızı da göster. Stickerları da göster.
Burada.
Evet, bunlar da stickerlar. Evet, açalım bakalım neler varmış.
Evet. İçinde kağıtlar var. Yani dergi.
3.
Şimdi makas aldım elime. Çünkü bunu açamadım. O yüzden. Bakın burada stickerlar. Stickerlar burada. Bunlar dergi. Dergileri şöyle yapıyoruz. Ve bunları buraya koyuyoruz. Ha, buraya da koyalım. Şunu da böyle yapalım. Bunu da buraya koyalım. Sonra küçük eşyalar burada.
Onlar ne? Onları da görebilir miyiz?
Şöyle. Bunlar buranın eşyaları.
Onları da açalım.
Bakın.
Makas kullanırken dikkat ediyoruz değil mi? Elimizi kesmiyoruz.
Evet, çünkü keskin. Burada. Şimdi arkadaşlar bunu buldum. Bu buraya bir yere takılıyor ama bilmiyorum. Bunlar bunun tekerlekleri. Şimdi buraya takayım. Birini taktım. Şimdi ikincisini takıyorum.
Takamadım.
Evet, o da takıldı galiba.
Taktım.
Bakalım sedyemiz hazır hale geldi mi sanırım. O ne?
Bu da ışık. Bunu buraya takıyoruz. Ama zor takılıyor. Bunu nereye takacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Bu buraya galiba. Bilmiyorum arkadaşlar bunu. Nereye?
Tamam, diğer şeyleri göster bize.
Tamam. Şaşırdım.
Evet, diğer şeyler neymiş? Onları göster bize.
Bir tane çanta. Bunun sticker'ı var.
O ne çantası? O da şey mi?
Doktor çantası.
Doktor çantası, içinde doktorun malzemeleri oluyor galiba.
Evet, bakın balon.
O ne? Bakalım. Bu da balon mu?
Evet. Balon burada. Bu çantayı buraya koyayım. Bu da sandalye. Sandalyeyi şuraya koyacağız. Şöyle. Bir de bu var. Şunu makasla açayım. Bunun içinde de bunun içinden bu buket çıktı. Çiçek yani. Burada da bunlar çıktı. Ben bunların ne olduğunu bilmiyorum. Bunları da şuraya koyayım. Bunlar da buraya takılacak. Bunlar şurada dursun. Sonra takalım. Bu paket de bitti. Burada bir tane paket vardı.
Sanırım bütün içindeki malzemelerin hepsini gösterdik galiba. Bir tek kutunun üstünde bir ufak paket kaldı.
Evet.
Onu göstereceğiz şimdi de.
Ama bunu şimdi çıkardık bunu. Bunu şimdi şuradan çıkartacağız.
Onlar neymiş?
Bir tane ayıcık çıktı. Ayıcık da burada.
Evet, çok güzelmiş hepsi de.
Bu da bu kulaklara bakıyordu. Var bunda da. Bakın bu da kalpleri dinliyor.
Şimdi bunlar kaldı bir tek. Bir tane.
Onlar neymiş?
Bu da kola takıyorsun şunu sonra.
Ha, tansiyon ölçme aleti o zaman o da.
Evet.
Tamam, onu da yerine koyalım. Başka tanıtmadığımız bir şey kaldı mı? Onları da gösterir misin bize neymiş onlar?
Bunları çıkmıyor ya. Çıkartamadım. Çıktı.
Çıktı mı? Onlar neymiş? Bir yakından görelim onları da. Onların isimlerini biliyor musun? Bunların isimleri işte yaralanan hastalara bunlar şey koltuk değneği.
Şöyle.
Koltuk değneği diyorlar.
Evet, koltuk değneği. Bir de bunların stickerlarını yapıştırmadık.
Evet, stickerlarını yapıştırdıktan sonra en sonki halini de küçük bir gösterimini yaparız. Başka bir şey yok değil mi?
Başka bir şey yok.
Tanıtmadığımız yok. Tamam.
Burada böyle bir şey var. Koltuk var. Bu ileri gidiyor. Arkaya gidiyor. İleri arka, ileri arka, bakın. Böyle. Başka bir şey yok. Şunları da yerine.